Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane çocuk varmış. O çocuk çikolataları çok severmiş. Keşke bir çikolata dünyası olsaydı demiş, dedi çocuk. Çocuğun adı Fans'mış. Fansby'miş. Çocuğun adı Spoki'ymiş. Spoki yolda giderken bir tane çikolata görmüş. Normalde Spoki şekerleri de seviyormuş ve sakızları. Yola koyulmuşlar. Yola koyulmuş. Spoki çok güzel bir çikolata, akşam yemeğinde çikolata pastası gördü. Onu yemeye karar verdi ve hepsini yedi. Sonra Spoki birazcık televizyon izledi. Haberlerde ne gördü ki? Çikolata dünyası fabrikadan yapılıyormuş dedi. O zaman hemen yola koyulmuş Spoki. Spoki akvaryuma emretmiş. Çünkü artık 40 yaşına gelmiş Spoki. Herkese, fabrikadakilere emretmiş. Sonra da çikolata dünyası ta bulutların orada görünmüş. Oraya gitmiş. Bütün çikolataları hopur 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 yemiş. Sonra da aslında Spoki çikolata hastasıydı. Her şeyi yerdi, her şeyi. Resmen bir tane minik bir çikolata görse onu hiç ağzına atmazdı. Direkt burnunun içine sokar yemiş olurdu. Yani Spoki her şeyi yiyebiliyor. Spoki tavuğu bile yerken resmen tabağı bile bitiriyor. Tabaktaki bir şeyi bile bitiriyor. Tabağı bile hapur hapur yemekten tabağı bile yiyor.
Spocky annesine sordu. Ben çikolata dünyasına gidiyorum dedi. Annesi izin vermemiş. Ne demiş ki annesi? Ama sen çikolata hastasın diye hasta dişlerin çürür demiş. Sonra da annesi Spoki'yi ikna etmiş. Bu hikaye de burada bitmiş. Nasıldı?
Çok güzeldi. Teşekkür ederim Kemal.